Trabzonspor'da sakatlığı nedeniyle bir süredir takımdan ayrı olan Trezeguet, bugün takımla birlikte çalışmalara başladı. İlk olarak ısınma hareketleriyle takımla çalışan Trezeguet, ardından yan sahada takımdan ayrı çalıştı. Bordo Mavililerin iki takıma ayrılıp kendi aralarında maç yaptığı antrenmanın son bölümünde ise Trezeguet de takıma dahil oldu. Antrenmanın maç kısmında istekli görüntüsü ile dikkat çeken Trezeguet'in önümüzdeki hafta oynanacak Fenerbahçe maçında kadroda olması bekleniyor. Öte yandan Trezeguet ile Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica arasındaki şakalaşmada kameralara yansıdı. İdman sonunda Trezeguet'in önüne topu atan ve Taha'nın koruduğu kaleye gol atmasını isteyen Bjelica, basın mensuplarına şov yap dediği kaydedildi. Ancak buna rağmen Taha, Trezeguet'e gol izni vermedi. Trezeguet'in pozisyonu kaçırması ise yine bordo mavili futbolcular arasında neşeli anların yaşanmasına neden oldu.
Emrah kıraysın amına var Emrah ya.
Kuruydu orada normal.
Bir tane daha. İşçi.